Ben kendime küser oldum, boyraz gibi eser oldum. Ben kendime küser oldum, poyraz gibi eser oldum. Eşe dosta küser oldum, gelmesinler mezarıma. Eşe dosta küser oldum, gelmesinler mezarıma. Bırak beni bana bırak, dönemem yollarım ırak. Bırak beni bana bırak, dönemem yollarım ırak. Ölürsem eyleme merak, gelmesinler mezarıma. Ölürsem eyleme merak, gelmesinler mezarıma. Yalan dünya senin olsun, benim aklım sende kalsın. Yalan dünya senin olsun, benim hakkım sende kalsın. Belimi büken utansın, gelmesinler mezarıma. Belimi büken utansın, gelmesinler mezarıma.